Hasır şeker olmaz. Abahaya firma yanında bile olsa söğüt ağacı meyve vermez. Donmuş sudan bir desti tasavvur edin. Donmuş su. Deste şeker. İçini su ile doldur. Desti desti buz içindeki su mayı ayrı zannedersin. Şöyle güneşe tuttuğun zaman hepsi bir olur. Onun için içinde Allah ile Resulü destiyle tut, bu anlattığım su gibi sakla. Bir gün hakiki içinde yanan iman ateşini birisi bir üfüleyi verir. <laughs> bu güneşin bir bahtiyarın kalbine değdi mi? Hepisi aynı olur. Suyuyla buz gibi. Yüzü dolar. Hepinizde bu nurdan var. Bu, bunu göreni göreni gör ana bu. Yüzünü anca aynayla görürsün. Sen de daha başka şeyler var. Eh, onu sen aynayla göremezsin. Başkasından aynı. Ya iyareten bir iki günlüğüne ya o onun aynasından göreceksin. Bu sözleri anlamak için yorganın altından çıkmak lazım. Yatağında çok oturma. Kilitli kapılarını aç. Düşün. Ama efendim bana bir şey olmuyor. Sabır edeceksin. Sana bulunduğun halde kalmak emri verilmiştir. O emri veren bir gün onu düzeltir. Hiç ne ümidi yoktur. İslam'da hüzün yoktur. La tahsen. Yasatsın İslam'da. Hüzüntü yoktur İslam'da. Hüzüntülü olan insanı hiçbir şey kabul etmiyor. Suda bu olan gördünüz değil mi? Su ölüyü kabul etmez sahile çıkar. Bugün Müslümanlar dinlerinin safiyetinden o kadar uzaklaşmıştırlar ki dalalette yürüyenler bile onlarla eğletmek türetini gösteriyorlar. Onun için böylelerle karşılaştığınız zaman sükut edin. Sükut edin. İşi karıştırırsınız. O adamına çatarsa tek takla gider. Gelsin bana sor. Onun için efendim öyle emr olmuştur gidersin işte. Bereket versin ki İslam'ın şevketini gösteren tarihler henüz kaybolmamıştır. Müslümanlar uyanırlarsa La ilahe illallah manası altında toplanamayan gönül hiçbir mefhum altında toplama. Toplansa da kökü yoktur. Allah dostlarını bulun aziz cemaat. Allah'ın mihenginde ayarınızı kıymetli olanları bulun gıybet etmeyin, yalan söylemeyin. Nereden bulalım da demeyin. Ne eşekler vardır ki at üzerindedir. Ne büyükler de vardır ki binecek eşekleri yoktur. Onun için aziz cemaat kıymetinizi bilin. Ahir zaman yakındır. Mezarları ziyaret edin. Mezarları ziyaret edin. Ölülerine tazim, Kurban Bayramı geliyor. Ramazan bayra Kurban Bayramı'nda ölülerinizi ziyaret edin. Kabirlerinizi düzelttin. Eski dedelerinizi şunun bunun yetinler. Beşer tarihi ölülerine hürmet maksadıyla büyük abideler kurmuşturlar. Sıra onlara mezarlar, ihramlar, bilmem neler, şunlar, büyük türbeler, padişahlara şunları bunları kurmuşturlar. ölülere tazim hürmetinden çıkmıştır. Ölülerine tazim eden milletler daima yükselmişlerdir. Ve işlerinde büyük insanlar yetiştirmiştir. Ölülerine tazim ve hürmet etmeyen milletler de perişan olmuştur. Görünmeyen bir diyara hürmetsizliğin görünür bir perişanlık ortaya mı getirmesi çok büyük ilbet bir hakikatin bağırışıdır. Bunu anlamak lazım. Gidin Hristiyan mezarlıklarına ne kadar güzeldir. Gidin bizim mezarlıklara bakın. Perişan eşekler orada. Ölülerine tacim etmeyen milletlere Allah'ın nusreti gelmez olur. Ben gezdiğim yerlerde öyle mezarlar gördüm ki gül kokuyor öyle mezarlar gördüm ki dikenle dolu. Öyle mezarlar gördüm ki hayvan sürüleri oldu. Öyle mezarlar gördüm ki yerle bir olmuş. Öyle milletler gördüm ki fazilet, doğruluk, iyilik diyor. Öyle milletler gördüm ki pis, rezalet, pis kokularla dolu. Öyle milletler hepimiz biliyoruz ki can çekişiyor. Öyle milletler biliyorum ki hak ile yeksan olmuşlardır. Öyle milletler görüyorum ki mahvolacaklardır. Ben bir mezar biliyorum aziz cemaat hepiniz de biliyorsunuz cennetten bir bahçe. ekber ravzatı min kabrı Bu söylediklerimi anlamak, akla sokmak, gönle sindirmek için bir şart vardır aziz cemaat. Gönülden kibri sokup atmaktır. Bunu yapmak dağları iğneyle kazıp silmekten daha zordur. Efendim bu adam ne anlatıyor? Biz bunları anlatmakla şu kadar aziz bir avuç cemaata yakınlarımıza giyim kuşam ve zahir ala iş Yalnız iç ve batın mamurluğunu dilimize müsaade ettiği derecede söylüyoruz. Onun için yüzünüzü gözünüze açın aziz cemaat. Ahiret zamanı yakındır. Evet. <laughs> gurur etmeyin. İslam yalnız bir şeyle gurur eder. İslam olduğu için gurur eder. Elhamdülillah Müslümanım. Ben şuyum ben Tevazu içinde. اللهم أنت المنان بريد السماوات والأرض زلجلال والإكرام يا حيا محوم يا الله جل جلال يا biz asi kullar değiliz. Sizden sadır olacak bilerek ve bilmeyerek kusurlarımızı Rahman esmasının mağfiret suyuyla yıka bizi temize çıkar ya Rabbi. Midemize helal lokma nasip eyle ya Rabbi memleketimizi, evimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, her türlü afat-ı maraziye, afat-ı belaiye, afat-ı semaviye, afat-ı araziyeden masum kılıyor. Ordumuzu her işinde mansur-u Ya Rabbi. Hükümet büyüklerimize zihin ve saat afiyet bahşeyle ya Rabbi. Memleketimizi her türlü afatta koruyor ya Rabbi. Yarın huzuruna geleceğimiz zaman mezarda bize iltifat mezarda Be meleklerinle bize iltifat nasip eyle ya Rabbi. Ahirette Resul-i Ekrem'in mübarek yüzünü görüp elinden öpmek nasibi müyesser. Son nefesimizdeki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden ve Resulü kelime-i tayyibesinden çene kap kapamak nasibim müyesser eyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد سبحانك يا الله تعاليت يا سلامتنا من نار البحر الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيده قلت هي التي ادركني بالله الفاتحه